Ne Anneme, yapıyorsun? Babaanneme kim bakacak? Kim bakıyor babaannene? Her gün iniyor, her gün iniyorum bakıyorum ona. Kime bakıyorsun? Ona bakıyorum işte, iniyorum her gün bakıyorum. Baba... Öğretmeme yaz bunları. Aa, öğretme, öğretmeme de ki. Kim, kim okula git, okula gitmeye kimin gitme ihtiyacı acaba? Kim, ok, kim babaanneme bakacak? Çok sinirliyim sana de. Babaannenin bakıma ihtiyacı yok ki babaannen. Ama çok ihtiyacı var ve yaşlı. Ben de yardım ihtiyacı var. Babaannenin. Evet. Çok yaşlı ve kendisine bakamıyor. Hayır. Ölebilir ba... bugün. Babaannen mi ölebilir? <laughs> evet. Bilir. O yüzden ona bakmam gerekiyor. Ölecek. Ha, o yüzden mi okula gitmiyorsun? Evet. Gitmek lütfen istemiyorsun. Zeynep bunları. Kime yazacağım? Öğretmenime. Ne diyeyim? Aslı babaannesine bakması gerekiyormuş. Okula gelmeyecek mi diyeyim? Hayır. Bize ölecek de. Ben bakmazsam ölebilir de. Çok yaşlı kikiz. Lütfen. Lütfen. Koydum. Eşyalarımı alalım koydum da sildirelim diye. Öyle mi diyeyim? Evet. Hmm. Lütfen de. Peki söyleyeyim o zaman. Hayır derse de hayır ya zaten bakması gerekiyor ya. Öyle mi diyeyim? Evet. Bu çok yaşlı be. İnanmıyorsunuz ya çok yaşlı işte. Bakması gerekiyor kızımın doğru söylüyor de. Tamam ben konuşayım o zaman.